Evet, bir saniye.
Sözlerime başlamadan önce Malkara ilçemizde meydana gelen menfur saldırıda hayatını kaybeden Rıdvan kardeşime Allah'tan rahmet, ailesi ve sevdiklerine başsağlığı diliyorum. Mekanı cennet olsun inşallah. Özellikle illegal yollardan silah edinme rakamları ülkemizde maalesef tavan yapmış durumda. Bireysel silahlanma ile ilgili bir an önce gerekli önlemlerin alınması gerektiğini bir kere daha hatırlatmak isterim. Diğer taraftan 8 yıl önce bu ülkenin cesur insanları bir araya gelerek baskıya, tehdide ve umutsuzluğa rağmen ben varım diyerek İYİ Parti'yi kurdu. Bu yıl partimizin 8. kuruluş yıl dönümünü kutladık. Burada kurucu genel başkanımız Sayın Meral Akşener'in cesareti, Genel Başkanımız Sayın Musavat Dervişoğlu'na kararlılığı için şükranlarımı sunuyorum. Efendim, bildiğiniz gibi Tekirdağ'da birlik ve beraberlik içinde kongre sürecimizi tamamladık. Seçilen tüm başkanlarımı ve yönetim kurullarını tebrik ediyor, hayırlı olsun diyorum. Görevlerini devreden ilçe başkanlarıma üstün hizmet ve çalışmaları için teşekkür ederken her son bir başlangıçtır, her zaman bir ve beraberiz diyorum. Değerli arkadaşlarım, hatırlayalım. 13 Ocak 2023'te mazbatımızı alarak göreve başladık. Çok geçmeden 6 Şubat 2023'te milletçe büyük bir felaket yaşadık. Kahramanmaraş merkezli depremler hepimizin yüreğini yaktı. O gün birlik ve dayanışmanın ne kadar kıymetli olduğunu bir kez daha gördük. Ardından 13 Mart 2023'te genel seçim startı verildi. Teşkilatımız partimize vekil kazandırmak için tüm gücüyle gece gündüz çalışarak vekil sayımızı korudu. Ve geldik 31 Mart 2024 yerel seçimlerine. Belediye başkan ve belediye meclis üyesi adaylarımız ile teşkilatlarımız sahada omuz omuza çalıştı. Dimdik ayakta kaldı ve milletimizin iradesine sahip çıktı. Hemen ardından 5. Olağanüstü Kongremizde partimizin yeni genel başkanı Sayın Musavat Dervişoğlu seçildi. O günden sonra ilimizde ve ilçelerimizde teşkilatlarımız ayakta tutarak, mücadele ruhunu ortaya koyarak gece gündüz çalışmaya devam etti. Öncelikle bu zorlu ve onurlu görevde birlikte çalışma şerefine eriştiğim milletvekillerime, genel idare kurulu üyelerime, ilçe başkanlarıma, il başkan yardımcılarıma, il ve ilçe yöneticilerime teşekkür ederim.
Göreve geldiğimiz günden bu yana teşkilatımızın gücünü arttırmak ve İYİ Parti bayrağını en yukarı çıkarmak için iyilik güneşinin Tekirdağ ufuklarında canlı ve parlak doğmasını gerçekleştirmek için, birlik, beraberlik ve kardeşlik ülküsünü hayata geçirmek için, İYİ Parti'nin ilkeleri olan hukuk, demokrasi, adalet için var gücümüzle çalıştık. Kıymetli Hazirun, hepimizin bildiği gibi Türkiye en zor dönemini yaşıyor. Millet yorgun, umutlar kırgın. Bu düzen yakın olanı, yandaş olanı ödüllendiriyor. Ama biz bu düzene hiç razı olmadık, olmayacağız. Çünkü biz Türkiye'nin susmayan sesi ve Cumhuriyet'in bekçisiyiz. Sayın basın mensupları, gelinen noktada İYİ Parti tek muhalefet partisidir. Çözüm üreten, vizyon yaratandır. Tüm bunları yaparken Atatürk'ün izinden, Türk milletinin kırmızı çizgisinden taviz vermeden ilerleyebilendir. Günlük oy kaygıları, şirin gözükme çabaları partimizin gündeminde asla olmamış ve olmayacaktır. Bu sebeple her zaman olduğu gibi Cumhuriyet'ten, Atatürk'ten, Türk milletinin menfaatlerinin hilafına olan herhangi bir işin yanında olmadan ve susmadan halkımızın güvenini kazanmak, hak ettiğimiz iktidar hedefine ulaşmak için çalışmaya devam edeceğiz. Kıymetli Hazirun, Genel Başkanım Sayın Musavat Dervişoğlu, Türk siyasetinin yüz akıdır. Ülkenin gerçeklerini haykıran tek lideridir. Ve bir kere daha bu memleket için, bu millet için, bu vatan için ant içiyorum. İl kongresinde yeniden aday olacağımı huzurlarınızda ilan ediyorum. Bir dakika abi, bir saniye. Buyurun, buyurun.